Bilgi burada. Sesli Bilgiler TR. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR Teknik kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda görmüş olduğunuz Electrolux'un bir elektrik süpürgesi var. Süpürgelerde HEPA filtre temizliği ne kadar önemlidir veya önemli midir? Bunu bilmeyenler ya da soranlar olabiliyor. Bu süpürgede göstereceğim ama genel olarak HEPA filtreli süpürgelerin hepsinde bu temizliklere dikkat etmezseniz ne olacağını öncelikle şöyle de göstereyim. Şu an bu gördüğünüz bu süpürgenin motoruydu, değişti ve süpürgenin motorundaki toz normalde olabilir. Hani süpürge sürekli toz çektiği için, ama bundaki tozun bu kadar hani gözle görünmesinin bir sebebi süpürgenin kullanımında temiz olmayışı veya temizliğinin düzenli yapılmayışı olabiliyor arkadaşlar. Temiz olmayışı derken yani çok ağır şartlarda kullanılabilir. İnşaat temizliği veya sürekli tadilatta olan bir evde kullanımda olabilir. Bu olabilir başta sebebi ama normal kullanımda da süpürgenin dikkat edilmesi gereken en önemli yeri HEPA filtreleridir. Kovanın temizliğidir. Bu süpürgenin, şu gördüğümüz Electrolux süpürgenin kovası bu arkadaşlar. Bu süpürgemizin kovasında bakın şimdi size göstereceğim. Normalde kovanın içini temizleyebilirsiniz belki ama şu detay, bakın gözle göreceksiniz şimdi. İçerideki birikmiş olan kumu görüyorsunuz. Şöyle daha net göstereyim. Tozu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle çevireyim, toz dökülüyor bakın. Süpürgenin kovasının bu yan tarafının içine toz birikmiş, toz dolmuş. Bunu normalde kullanıcı belki korktuğu için açmamış, oynamamış olabilir ama şurada bir tırnağı var. Aynı şekilde çevirdiğinizde şurada bir tırnağı var. Şu alt kısmında parmağımın. Birisi de şurada. Malzeme mika olduğu için bu üç tırnağı kaldırıp bu kapağı yavaşça şöyle kaldırdığınızda yerinden bu kapağı çıkartırsınız. Burayı temizlemeniz gerekiyor arkadaşlar düzenli olarak. Bakın şu tozun da devamı burada. Şu gördüğünüz tozun devamı burada. Ve bu yan tarafta toz dolu olan yer, bakın burası. Açıyorum. Ve gelin hep birlikte içeriden çıkan tozu görelim. İçindeki toz bu arkadaşlar. Bakın süpürgenin iç kısmına dolan, şöyle tornavidayla da göstereyim daha net anlamanız için. Tozu görüyorsunuz bakın. Buraya yani neredeyse bir avuç dolusu toz birikmiş arkadaşlar. Bu tozu temizlemeniz gerekiyor. Çünkü burada süpürgenin çekişi sırasında bu toz motora gider. Motora gittiği için motoru bozar. Filtrelere, HEPA filtre dediğimiz şu süpürgenin bu süpürge için şurada bulunur. Şu kapağı kaldırdığınızda, açtığınızda bunun altında şu HEPA filtreyi görürsünüz. Şimdi bu filtre baktığınız zaman zaten işi bitmiş arkadaşlar. Özelliğini kaybetmiş. Yani hem yırtılmaya başlamış hem de tamamen dolmuş olduğu gibi kapanmış. Normalde şöyle beyaz olur rengi veya bazısı mavi olabiliyor ama genelde böyle olur. Yani temiz olduğunu anlarsınız elinize aldığınızda. Bundaki gibi böyle eğer ki tamamen rengi değişmiş ve yırtılmaya da başlamışsa özellikle süpürgenin HEPA filtresi de dolmuştur. Bu süpürgenin HEPA filtresinin önemi nedir? HEPA filtre buradan motorun dışarıya attığı sıcak havanın çıktığı yer ve tozu tutar bu filtre. Yani motorun bu kovadaki Kalan tozları dışarı atmaması adına burada toplar. Bunun içine dolar ve sizin süpürgeyi daha temiz kullanmanıza yardımcı olur. Yani içeriye toz vermez kısaca. Bu dolduğu zaman buradan hava akışı rahat geçmemeye başladığı zaman bu sefer süpürgenin motoru daha fazla ısınmaya başlar. Ve motor bu süpürgede de olduğu gibi ısına ısına belli bir müddet sonra yanar arkadaşlar. Sesi değişir, patırdamaya başlar ve süpürge motorunuz değişmek zorunda kalır. Motor değişimi ise fiyat olarak yüksek çıkabiliyor markaya, modele, türüne göre. Şu da yine bir HEPA filtre. Şimdi bu iki filtreyi kıyaslamanız adına gösteriyorum ben size. Filtrenizin eski iki filtre bu arada söyleyeyim. İkisi de aynı model süpürgenin filtresi. Biri biraz daha temiz kullanılmış, biri daha hor kullanılmış hali. Şu önden temiz görünse de bakın şöyle tepeden baktığınızda şuna göre daha temiz görünse de, beyaz görünse de iç kısmını çevirdiğimiz zaman iç tarafı bunun tamamen yırtılmış, dezenformasyona uğramış ve bunun filtresi de muhtemelen daha önce bir değişmiş olabilir. Özelliğini de yitirmiş. Kağıt filtre, yani karışımlı da değil bu. Şu biraz daha kaliteli filtre buna göre. Bu yırtılması ona göre daha zor olur ve şu an için ondan daha temiz. Yani kullanacağınız filtrede bu kontrolü yaptığınız zaman eğer böyle elinizi çektiğinizde özellikle çok kolay yırtılmaya başlamış ve hiçbir şekilde de arka tarafı şöyle ışığa çevireceksiniz arkadaşlar. Bakın filtreyi şu an baktığınız zaman hayal meyal bir iki yerden, yırtık yerlerden, bakın ben dışarıya tutuyorum şu an bu filtreyi, şöyle görebilirsiniz. Dışarıya doğru tuttuğunuzda hayal meyal ışık görünür. Gelin bir de diğer filtremize bakalım. Şu da diğer filtremiz. Bu biraz daha temiz dediğimiz filtremiz. Şöyle bakın şu an ışık huzmesini görebiliyorsunuz. Şöyle daha yakın tutayım. Arka taraftan, yani dış taraf tuttuğunuz zaman bakın filtreyi oynatınca görebiliyorsunuz. Yani filtreyi ışığa doğru tuttuğunuzda kendiniz bunu çıplak gözle görürsünüz zaten. Arka tarafına filtrenin deliklerinden ışığa doğru tuttuğunuzda ışık görünüyorsa bu filtre gene biraz daha iş görebilir. Bunun gibi tamamen çamur dolduysa, içi toz dolduysa ve arkayı neredeyse hiç göstermiyorsa bu filtre bitmiştir. Değiştirmeniz kesinlikle en temiz yöntemdir. Değiştiremiyorsanız, bulamıyorsanız, eğer ki yırtılmayacak bir filtre ise, kağıt değilse güzel bir şekilde yıkayıp kurutup takabilirsiniz. Yırtılacak bir şeyse de tozunu elden geldiği kadar çırpıp temizleyip yerine takabilirsiniz. Bu şekilde süpürgelerde HEPA filtreli kovalı bir süpürgeniz varsa temizliği çok önemli. Kova temizliği, kovanın yanı sağa solu böyle doluysa tırnaklarını bulup temizlemeye çalışın kırmadan ve filtreleri temizleyin sık sık. Bu şekilde temizliği yaptığınızda süpürgelerinizin ömrü daha uzun olacaktır arkadaşlar. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.